Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte hop scooter kaç kilometre hız yapar sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Siz de Hop Scooter'ın kaç kilometre hız yapacağını öğrenmek istiyorsanız e, bizimle birlikte şu adımları takip edebilirsiniz. Zaten Hop Scooter'ın hemen indir butonunu tıklayıp uygulamasını indirebilirsiniz. Uygulamasını indirdikten sonra e, scooter'ın ne kadar hızlı gittiğini öğrenebilirsiniz ama biz sizlere söyleyelim. En fazla yirmi beş kilometre saat, yani saatte en fazla yirmi beş kilometre hız yapabilirsiniz. Yani yirmi beş kilometre hıza kadar çıkabiliyor. Onun dışında yirmi beş kilometrenin üstüne çıkamıyor. Bunu söyleyeyim, zaten hız sınırlandırması var. Bütün skuterlarda olduğu gibi hop scooterlarda da yirmi beş kilometre saat sınırı bulunmaktadır. Yani yirmi beş kilometreye kadar e, sınırdan e, yararlanabiliyorsunuz. yirmi beş kilometre sınırı bulunmaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.